Başlatayım. Hadi başlayalım. Şimdi gençler beni görebiliyor musunuz şu an?
Yok hocam.
Yok, peki.
Hayır.
Şimdi doğruların bu kartezyen düzlemde veya uzayda birbirlerine göre durumları vardır. Nasıl olabilir? Mesela şöyle olabilir değil mi? Doğrular ne yapmayabilir? Doğrular ne yapmayabilir? Mesela bu bir doğru, bu da başka bir doğru olsun. Şöyle mavili yazayım mesela. Şimdi eğer bu iki doğru birbirlerine paralelse, yani şu D1 doğrusu, şu D2 doğrusu. Eğer bu iki doğru birbirlerine paralelse, o biri geldi, o Anadolu kim? O Anadolu diye gelen arkadaş ismini değiştirebilir misin? Şifre yerine galiba yanlış yazmış. Neyse. Şimdi D1 ile D2 birbirlerine paralelse bu iki doğru ne yapmaz? Hiçbir zaman kesişemez, değil mi?
Kesişmez.
Ha, hiçbir zaman kesişemez. Hani sonsuzda bile, uzayın sonsuz taraflarında bile bu iki doğru devamlı birbirlerine ne yapacak? Paralel devam edecek. Şimdi gençler bakın burada şöyle bir şey çıkıyor karşıma. Şimdi bu diyeyim ki bu doğrunun denklemi ax artı by artı c eşittir 0 olsun. Şununki ise onu da kırmızıyla belirteyim. Dx artı ey artı f diye bir şey olsun. Sorum şu. Bu iki doğru birbirlerine paralelse eğer eğimleri ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda.
Eğimleri eşit olmak zorunda.
Yani üstteki doğrunun eğimi nedir?
Eksi A bölü B.
Eşit olmalı neye?
Eksi D bölü E'ye.
Eksi D bölü E'ye. Bakın ben B ile D'yi yer değiştirme hakkına sahibim. Bir kere eksilikler gitti mi?
Evet.
Gitti değil mi? Şöyle yazmaya hakkına sahip miyim? Hani oran orantıda görmüştünüz geçen sene. Değil mi?
Evet.
Bakın yani eğer iki doğru birbirlerine paralelse ne olmak zorunda?
Evet.
A'nın D'ye oranı B'nin E'ye oranına eşit olmalı. Anlaştık mı? Peki. Şimdi desek ki mesela ben bir tane daha doğru çizsem ve bu doğru da bunlarla ne yapsa kesişse mesela. Şöyle. Hangi doğrular kesişebilir? Eğimleri ne olmak zorundaki kesişsinler? Alo, duyuyorsunuz mu beni?
Eşit hocam.
Bakın eğer doğruların eğimleri birbirinden farklıysa bu doğrular ne yapacak? Kesişecek illaki. Şimdi şurayı kapatayım. Bunu nasıl kapatıyorduk? Böyle mi? Evet. Bakın şurada demiş ki Eğer iki doğru birbirlerine paralelse ne olmak zorundaymış? Şunun şuna oranı, gördünüz mü? Bunun buna oranına eşit olmalı. Eşit olmamalı C1'in C2 oranına. Eğer çünkü bu da eşitse bunlar çakışık doğrular olacak. Şimdi aşağıya geçelim. Ben bunları size daha net izah edeceğim. Şimdi burada formül olunca biraz böyle kafanız karışıyor. Eğer doğrular birbirlerine çakışıksa bu çakışık lafı ne demek? Bakın çakışık lafı şu. Şu an yeşil doğru var değil mi? Tam üst üste binen bir tane daha doğru olamaz mı böyle?
Olabilir.
Evet, siz şu an kaç tane doğru görüyorsunuz orada? Bir tane ama aslında kaç tane var?
Bir tane.
2.
2.
İki tane. Bakın bunlar tamamen üst üste bindikleri için bu doğrulara ne diyeceğim? Çakışık doğrular. Her şeyiyle aynıdır, tamam mı?
Çakışık.
Birbirlerinin aynısı. Çakışıksa ne oluyormuş bakın? Şunların oranı bunların oranına eşit. Üçünün de oranı birbirlerine ne olacak? Eşit olacak.
Eşit.
Heh. Eğer bakın doğrular ne yapmış burada?
Kesişmiş.
Kesişmiş.
Kesişmişse eğimleri ne olmak zorunda? Birbirinden farklı olmak
Farklı.
Eşit olmak zorunda.
zorunda. Geçen sene hatırlıyor musunuz? Bakın şöyle ifadeler vardı. 9. sınıfta hatta. 2x artı 3y eksi 5 eşittir 0. Ax artı 2a eksi 3y artı 4. Denklem sisteminin çözüm kümesi bütün reel sayılarsa diyordu.
Evet.
Hatırladınız mı 9. sınıfta denklem sistemleri çözerken? Aynı şeyleri yapmıştık. Aynı şeyleri. Bakın eğer iki doğru birbirlerine çakışıksa çözüm kümeniz bütün reel sayılardır. Unutmayın. Her şeyi verebiliyorsunuz. Eğer bu iki doğru birbirlerine paralelse çözüm kümeniz boş kümedir. Bakın hiç kesişmiş mi bir yerde? Yok.
Hayır.
Burada kaç noktada kesişmiş?
Bir noktada A.
Bir nokta
Evet, yani çözüm kümesi tek elemanlıysa ne olması lazımmış? Eğimleri birbirinden farklı olması lazımmış.
farklı.
Şimdi burada çok böyle karışık gibi geliyor. Gelin bakalım. Yapmam gereken şu. Ezberlemiyorsunuz. Bu doğrular birbirlerine paralel mi? Paralel değil mi?
Evet.
O zaman eğimleri eşit.
Eğimleri eşit.
Yani 2'nin, bakın 2'nin 6'ya oranı eşit olmalı.
Eşit.
Y'lerin katsayıları oranları kaç?
Eksi 5.
Bölü.
Hayır.
A eksi 4.
Eşit olmamalı. Bir tanesinin sesi çok kötü geliyor. Ramazan bir sesini kapat bakayım. Bir saniye. Acayip bir ses geliyor şu an sizden. Kapattım sesinizi. Eksi 5 bölü a eksi 4 eşit olmamalı neye? Şuradaki sabitlerin oranına da eşit olmamalı. Eşit olursa ne olur peki?
Çakışık.
Heh, çakışık olur. Farkı ayırt edebildik mi? Buradan neyi bulacağım?
Evet.
Şu ikisini birbirleriyle içler dışlar çarpımı yaparak Bu arada Gülnaz Hanım ikinci olmuşsun denemede. Duyuyor mu beni?
Evet hocam.
Niye sessizliğe geçtin hemen? A'sı kaç geliyor? Eksi 11 oluyor. Anlaştık mı? Şimdi bir sürü sorusunu çözeceğim.
Evet.
Daha iyi anlaşılacak. Yani bakın paralelse ne yapıyoruz? Bir daha hatırlatıyorum. AX, BY, C eşittir 0 doğrusu. Bir tane de DX, EY artı F eşittir 0. Eğer bunlar paralelse A'nın D'ye oranı eşit olmalı B'nin E'ye oranına, eşit olmamalı C'nin F'ye oranına. Anlaştık mı? Bunu kullanacağız hep. Peki devam ediyorum. Doğruları çakışık olduğuna göre bak biraz öncekinin aynısını yapıyorsunuz. M artı 2 bölü, bakın x'in katsayılarını oranladım 9.
9.
Y'nin katsayıları oranlıyorum. Y'nin katsayısı kaç burada? Eksi 1.
Eksi 1.
Aşağıda y'nin katsayısı kaç?
Eksi 1.
N eksi 1.
N eksi 1.
N eksi 1. O da eşit. Biraz önce eşit değildi. Burada eşit olmalı.
2 bölü 6.
Evet, 2 bölü 6'ya. Yani 2 bölü 6 dediğiniz ne? 1 bölü.
1 bölü 3.
O zaman m artı 2 bölü 9 neye eşit? Aynı zamanda 1 bölü 3'e eşit. Doğru mu?
Hı hı.
Peki buradan bulurum değil mi? 3m artı 6 eşittir 9. İçler dışlar yaptım şu ikisinde. M'in buradan kaç geldi? 1. Aynı zamanda şu ifade neye eşit yine? O da 1 bölü 3'e eşit.
1 bölü 3'e.
Evet, içler dışları yapalım oradan da. N eksi 1 eşittir eksi 3. N'im ne geldi? Eksi 2 mi geldi?
Eksi.
M çarpı n ne olmak zorunda? Eksi 2 olmak zorunda. Çimen anlaşıldı mı?
Evet hocam, anlıyorum.
Hakan? Hakan'da ses yok. Anlaşılmayan bir yer olduğu zaman söyleyin bana. Heh, bakın gençler. Size bu denklem bak şu aşağıdaki şurayı görmezseniz neye bekliyor? Neye benziyor?
Evet hocam.
Neye benziyor bu? İki bilinmeyenli birinci dereceden denklemlere benziyor değil mi? Hani x'i y'yi buluyorduk ya. Hatırladınız mı?
Evet.
Evet.
Heh. Aynı şekilde kesiştiği nokta ya x'i götüreceksiniz ya y'yi götüreceksiniz. Neyi götüreyim mesela?
X'i götürelim.
X'i götürelim.
X'i.
Aşağıdakine eksi 2 ile çarpıyorum. Çarpsam ne oluyor bakın. Şöyle tekrar alta yazayım. 2x artı 3y eksi 6 eşittir 0. Eksi 2 ile genişlettim. Eksi 2x eksi 4y artı 10 mu? Eşittir 0 değil mi?
Hı hı.
Toplayın taraf tarafa.
Gitti mi?
Eksi
Eksi y artı 4 değil mi? Eşittir 0. Y'sine geldi buradan? 4.
4.
Götürüp şurada yerine koyayım bunu. Birisi bir şey diyor. Hocam sesiniz gelmiyor. Ramazan sana gelmiyor gülüm. Yani herkese gidiyor şu an sesim. Sende bir sıkıntı vardır ya sesimi kapatmışsındır. Şurada götürüp yerine koyuyorum. 2 çarpı x değil mi? Artı 3 çarpı y yerine ne yazacaktım? 4 yazacaktım. Eksi 6 eşittir 0. Şimdi buradan bakalım ne oldu? 12, 6 çıktı 6 mı? Karşıya attım. Eksi 6, x'i eksi 3.
Eksi 6.
Gençler bu ne demek biliyor musunuz mu? Bu doğrular mesela bir tanesi şöyle bir tanesi böyle ya. Bu size neyi söylüyor? Tam şu kesiştiği yerin koordinatları neymiş? Apsisi eksi 3, ordinatı ise 4'müş. Anlaştık mı?
Evet.
Bakın kesiştiği yeri söylüyor. Çok sıkça kullanacağız bunu. Şimdi doğruları ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir?
Hocam ilk önce o hani kesiştiğim kesişiyor mu?
Kesişip kesişmediğini nereden anlayacağım? Eğimlerine bakacaksın. Eğimleri farklıysa kesişiyor değil mi?
Hı hı.
Peki. Şimdi normalde benim bunun grafiğini çiziyorum olmam lazım. Şöyle grafik çizmeye çalışayım. İnşallah yukarıda kesişiyorlardır. Şimdi önce eğimleri farklı olduğu için kesiştikleri noktayı bulayım. Şunu ne yapayım bir tane? Eksiyle genişleteyim.
Eksi.
Tak tak gitti mi? Burası artı oldu, burası eksi oldu değil mi? Burası eksi mi demiştim? Eksi 3y taraf tarafa topladım.
Hı.
3y eksi 12 0. Y'niz buradan 4 mü geldi? Değil mi? Yanlış yapmadık gençler orayı. He?
Yok, doğru yaptın.
Neyse bir daha yapıyorum. Ben orada sanki yanlış yaptım gibi. X'ler gittim. 3y eksi 12 doğru yapmışım eşittir 0. Y'niz buradan 4 geldi.
4.
Peki y'niz 4 ise herhangi birini de yerine koyun. Koyun yerine. Şurada koyayım.
Eksi 0 çıkıyor.
X'i 0. Bunlar nerede kesişiyormuş?
0.
Şöyle tekrar koordinat düzlemimi çizeyim şöyle şuraya. Bunlar nerede kesişiyormuş? X'in 0, y'nin 4 olduğu yerde değil mi?
Y ekseninin üzerinde.
Evet, şurada bir yerde kesişiyormuş. Ama nasıl kesiştiklerini bilmiyorum değil mi? Peki diyorum ki x'e 0 vereceğim. Şimdi grafiklerini çizmem lazım. Bu sadece kesiştiği yerleri söylüyor değil mi bana?
Hı hı.
Şimdi bakın üstteki doğru için şurada D1 doğrusu için yazayım. D1 doğrusu için x'e 0 verin bakayım.
Y'si 4 çıkıyor.
X'e 0 verdim.
0'a 4.
Değil mi? Y'si 4 geliyor. Tamam. Sonra y'ye 0 verin.
X eksi 8.
8.
Şimdi önce bunu çiziyorum. Bakın x'in 0, y'nin 4 olduğu yer burası değil mi zaten?
Evet.
Evet.
Peki bir de y'nin 0, x'in eksi 8 olduğu yer şurası mı?
Evet.
Evet.
Peki benim bir tane doğrum tam şöyle gidiyormuş değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Şurası kaç birim? Y'si 4 birim. Şöyle yazayım. Şurası uzunluk olarak 8.
Eksi 8.
8.
Uzunluk 8 değil mi? Şimdi şu D2 doğrusunun, hatta D2'yi de siyahla çizeyim.
Evet.
D2 doğrusunda x'e 0 verirsem y'si ne çıkıyor?
4.
Y 4. Bakın aynı değerler zaten dikkat ederseniz değil mi?
Evet, o yüzden kesişiyor.
Evet.
O yüzden kesişiyor, doğrudur. Y'ye 0 veriyorum. Y'ye 0 verirsem x'e ne çıkacak?
Yine 4.
4 değil mi? Heh.
Pardon. Evet.
Diğer doğrum da nereden geçiyor? Yine buradan geçiyor hem. Değil mi? Hem de x'in 0, y'nin 4 olduğu yer, y'nin 0, x'in 4 olduğu yerden geçiyor. Doğru mu? Peki.
Evet.
Evet hocam.
Diğer doğrum da şu şekilde mi? Yani orayı tam çizemedim ama. Heh. Diğer doğrum da bu şekilde değil mi? Doğru mu gençler?
Evet hocam.
Evet hocam.
Peki.
Evet hocam.
X ekseniyle sınırlanan bölge nereler sınırlanıyor? Şuraların hepsi sınırlanmıyor mu?
Evet.
Peki. Tabanınız kaç birim?
12.
Öklit mi yapacağız hocam?
O tabanım. Efendim biri bir şey dedi.
Öklit mi yapacağız dedim.
Yok yok, alan soruyor zaten. Tabanım
12
Pardon.
12.
çarpı 4 bölü 2
Yüksekliğim 4 bölü 2.
bölü 2 24.
Yani
24.
sadeleştirirsem 24 geldi. Önemli soru tiplerinden bir tanesidir. Bu sorular sıkça karşımıza gelecek. Anlaştık mı?
Tamam.
Evet.
Oy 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 oy.
Yeah.
Ramazan, birinizin bak sesi açık, çok rahatsız veriyor. Peki. Aynı yine soru. Bu sefer ne diyor? X ve Y doğruları ve eksenler arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Bakın biraz önceki sorudan farklı yapmaya çalışayım. Yani farklı derken şey olarak, yani işlemlerim aynı da sırası farklı olsun. Önce mesela şu doğrunun grafiğini çizmeye çalışayım. X'e ne vereceğim? 0 vereceğim. X'e 0 verirsem gördüğünüz üzere y'sine geliyor.
Eksi 2.
2.
2.
Y'ye 0 vereceğim. X'e eksi 2 geliyor değil mi?
X eksi 2.
Peki tamam, bu D1 doğrusu. D1 doğrusunu hemen şöyle hızlıca çizeyim. X'in 0, y'nin 2 olduğu yer. Hatta şöyle birim kareleri de sığdırayım. Gerçi küçük olur ama neyse böyle yaptım artık. Bu iki yerden geçen bir doğru değil mi bu? Bu.
Evet.
Gelin şimdi D2'yi yapalım birlikte.
D2'sinin apsisine 0 verdim. Y'si 12 mi çıktı?
12.
Hı hı.
12.
Y'sine 0 verdim.
12.
12.
X'i 12 çıktı. Yani hem apsisi hem ordinatı 12 birim ötelerde. Burası da 12 olsun. Şurası da 12 olsun. Yani doğrum nasıl bir doğru olacak? Şu değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Peki bu doğrularla ve eksenler arasında kalan bölgenin diyor.
Orası neresi?
Neresi burası?
Şurası değil mi?
Hadi şimdi şurası olabilir. Bakın bu doğrularla eksenler arasında kalan yerlerden birisi burası. Doğrular ve eksenlerle kalan yerlerden birisi de şu. İyi de ben şuraları biliyorum değil mi? Şurasının 2 birim olduğunu söyleyebilir miyim?
Evet.
Evet.
Şurası da 2 birim. Gelin bakalım nasıl bulacağız. Şimdi şuraya A diyeyim, şuraya B diyeyim, şuraya C diyeyim. Şu A alanını nasıl bulacağım?
Hmm.
A alanını. Bakın işte ne lazım bana? Bakın şurası lazım bana işte, gördünüz mü? Burası ne?
Kesiştiği yer.
Kesiştiği yer lazım. Ne yapayım? Taraf tarafa direkt toplarsam y'ler birbirlerini ne yapıyor? Götürmüyor.
Götürüyor.
Heh. 2x eksi 10 karşıya attım.
2x.
10 mu oldu?
Evet.
X'ine geldim.
5.
5 geldi. Peki. Apsisi 5 ise yerine koyayım. 5, 2 daha 7. Y'si de kaç geldi?
7.
7. Tamam. Güzel. Şimdi apsisi 5, ordinatı 7 olan bir yer var burada. Şimdi bakın şu B artı C'yi söyleyebilir misiniz bana? Bence söylersiniz B artı C'yi. Şimdi hani dik çekmem lazım ya.
5 çarpı 10, 14 bölü 2.
Heh. Öyle. Şurasının tamamı 14 mü? 14. Yüksekliğim kaç?
5. 7.
7. Değil mi? Yüksekliğim 7.
Evet.
Peki. Yani dikkat ederseniz ne gelecek şurası? Tamam, yani B artı C. 7 çarpı 14 bölü 2 değil mi?
2'den 49.
Kaç gelecek?
Evet. 49.
49.
49.
Peki. Tamam, işim bitmedi. Şimdi diyorum ki şu B kısmı sıkıntı değil mi? Bakın nereden hangi alanı istediğini ben size söyleyeyim. Hangi alanı istiyor sizce? Bir daha düşünün. Bakın işaretledim böyle.
Şöyle fosforlu bir kalem yok mu burada? Şöyle sarı yapayım en azından da. Çok şey olmasın. Bakın benden istediği yer şurasıdır. Bak doğruları çiziyorum bir daha şöyle. Göstereyim size. Bir tane doğrum bu. Diğer doğrum bu. Hangi eksenlerde şurada mı? Bakın eksenler. Hani bunlara değen yeri arıyorum.
Evet.
Gördünüz mü?
Hı hı.
Gördünüz mü şu bölgeyi?
Evet.
Şurası değil mi? Çok büyük oldu bu da. Hı. Yani normalde B artı C de, hani demiştik ya tamamını. Aslında bana ne lazım? C dediğim yer lazım.
C lazım.
Sadece şurası lazım.
C.
Evet değil mi? C lazım bana. O zaman bundan neyi çıkartmam lazım?
B'nin alanını.
B'nin alanını çıkartmam lazım. Eksi B diyeceğim. Şu değiştireyim, bu çok şey oldu. B'nin alanını nasıl bulacağım?
2 çarpı 2 bölü 2.
2 çarpı 2 bölü
2'den 2.
2 çarpı 2 bölü 2. Tak tak bunlar birbirlerini götürdü. Yani 49 eksi 2'den kaç geldi?
47.
7.
47 geldi. Anlaştık mı? Bakın hem eksenlerle kıstırdım.
Evet.
Hem eksenlerle kıstırdım. Hem doğruların arasındaki alanı kıstırdım. Eksenler y ekseni mesela deseydi ki bak doğruları ve y ekseni arasında neresi olacaktı o zaman? Şurası.
A.
Evet, x ekseni deseydi neresi?
B ve C.
B.
B ve C.
B ve
C olmaz. C hem eksenlerle olmuş. Bak hem y ekseni var hem x ekseni var.
Hı, evet.
Anlaştık mı farkı?
Evet.
Tamam mı? Geçiyorum. Önemli bir soruydu. Bu arada kaçta başladık biz derse?
20'de.
11.20. Tamam, 3 dakika sonra bitireceğim. Hatta şu soruyu çözüp bitirelim. Doğrularını sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir? Bakalım yine aynı tarz soru. Bu sefer şu iki doğru nereden geçiyor? Şu iki doğru. Bakın hani şöyle değil ya, AX artı B biçiminde değil değil mi? B'leri yok bunun. B'leri yoksa nereden geçiyordur bu?
Orijinden geçiyor.
Orijinden geçiyordur. Peki. İlkini çizeyim ve şunun eğimi daha büyük değil mi? 2x. Şöyle daha bir yukarıda olacak şöyle.
evet.
Diğeri eğimi işte biraz daha ondan dar. Tamam. Bir de x eşittir 4 doğrusu. X eşittir 4 doğrusu nasıl bir doğrudur?
Y eksenine
Hep,
X
paralel.
evet, hep x'lerin 4 olduğu yerlerdir. Şuralar. Bakın o zaman tekrar şöyle kırmızıyla gösterirsem daha net anlayacaksınız. Şöyle. Yani neresi? Şunu soruyorum. Hani istediği alan neresi? A mı B mi?
Benden istediği bölge neresi onu soruyorum. Bak şöyle çizersem daha net anlayacaksınız. Kırmızı kırmızı. Üç tarafı da kırmızı olan neresi var?
B.
A.
Aa, görmediniz mi şuraya?
Adalet değil mi?
Bak üç tarafı da kırmızı olan neresi? Şurası değil mi? Yani benden A
Evet.
Evet.
alanını istiyor bu. İyi de tamam. Ben neyi biliyorum? Şu yüksekliği biliyorum değil mi?
4. Evet.
Ama şurayı bulmam lazım ki buranın alanını bulayım değil mi? Hani taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağım.
Evet.
Ha, burayı nasıl bulacağım?
Tamam mı?
Gençler, apsisi kaç buranın iki yerde de 4 değil mi?
4.
Şunun doğrunun adı neydi? 1 bölü 2x miydi? Şununki 2x'ti.
2.
Peki x'ler hep kaç? Şurada x kaç? 4 değil mi?
4.
4.
X'i 4 veriyorum.
Y'miz 2.
Y'miz 2. Yani şu yükseklik 2'ymiş değil mi?
Aynen.
Evet.
Aynısını burada yapıyorum. X'e 4 veriyorum.
Y'miz 8.
Y'si 8.
Heh, Y'si 8. Yani şuranın tamamı kaç birimmiş?
8.
Peki şuraya kaç kaldı?
6.
6.
Peki şuranın alanını nasıl bulacağım?
Taban çarpı yükseklik bölü 2.
Evet, taban
12.
6. Yükseklik 4 bölü 2. Yani 12 geldi.
12.
Anlaştık mı gençler?
Evet hocam.
Tamam. 10 dakika sonra görüşeceğiz. Dinlenin.
Dersimiz yine mi var sizinle?
Tabii ki 2 ders var.
Ya.
Evet. Ne oldu? Sıkıldın mı hanımefendi?
Hayır hocam ne?
Ya hocam ne çabuk bitti ya.
Ne?
Ben sadece bir ders olduğunu biliyordum o yüzden.
Hayır hayır. 2 ders olacak. Tamam çocuklar. Şimdi bir daha ders var.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Yani 10, 10, 10, 12 küsür bir şeyde bitecekti de tam hatırlayamıyorum.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Durdurdum kaydı.
Ay.